Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram'da nasıl takipçiler arttırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sizlere sitedeki hizmetleri göstermek istiyorum. Sitemiz s m nokta com nokta t r. Instagram takipçi, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Twitch falan derken tüm platformun hizmetleri arkadaşlar sitede bulunuyor. Onun dışında bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. yüzde üçte bonus var, bin lira üstünde, haberiniz olsun. Servis listesinden bütün servisleri detaylarıyla görebilirsiniz. En önemli kısım satış ortaklığı. Burada arkadaşlar ücretsiz bir şekilde takipçi veya para kazanabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Kendinize ait bir davet linkiniz var. Siteyi ben de dediğim gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Gidin kayıt olun ve kendinize ait davet linkinizi alın. Abi davet linkinizden her biri kayıt olup yükleme yaptığında size bedavadan para geliyor. O paraları da çatır çutur yiyorsunuz abi. Bu kadar basit. Şimdi göstermek amacıyla e, Instagram takipçi yabancı diyorum. Geçen videoda yolladığımızdan şuraya abi Instagram'ımı giriyorum ve hemen elli tane diyorum. Ve yolladım. Instagram'ıma geçtim şu şekilde. Şu anda iki bin elli dört. F beşimi çekiyorum ve iki bin yetmiş dört olmuş. Direkt gelmeye başladı arkadaşlar. Bir F beş daha çekiyorum. Şu an hala iki bin yetmiş dört. Bakalım ne zaman gelmeye devam edecek. O gelmeye devam ederken siz de hala da video beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın abi. Ve gördüğünüz gibi iki bin yetmiş beş oldu. Takipçiler sonsuz bir şekilde bizlere ulaşmakta. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
İçiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.